Boş boş konuşuyorum ya. Çok boş konuşan birisiyim değil mi? 10 like gelirse yeni bir tane video çekeceğim ama sizin istediğinizden. Yorumlardan gösterin bana, çekeceğim. Adam geldi önümde. Lan çıkma işte, çıkma. Salak. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi ya. Siz belirtin yorumlarda hangi bir keskin nişancı mı çekeyim, One Man Squad mı? Şu anda One Man Squad oynuyorum. Oyundaki ilk kill'i biz aldık. Ben bunu ölsem de ölmesem de yayınlayacağım. Çünkü kaçıncı oğlum bu? <laughs> Video deneyişim 3650. Vallahi o şeylerde bir şeydi galiba ya. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum ya. Oğlum bak ciddiyim ha. Yalan atıyorsun demeyin de oğlum ciddiyim yani. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Neyse abi. Bundan sonra gelecek videoyu da siz karar verin. Hangisini atayım? Bence One Man Squad şey. Pochinki. Pochinki'nin yolları taştan <laughs> biliyorsunuz yani. Siz zaten onu biliyorsunuz. Değil mi? Abi bak tek benim istediğim şu çok hoşuma gidiyor. Şunu 6 3'e çekip de ben böyle oynamayı çok seviyorum. Ne bileyim abi. 6x'i hiçbir türlü atamam bak. Denemeyin. Yani atarım da çok az abi. Çok boş konuştum. Sizi videoyu bırakıyorum. Aşağıda konuşun. Sağda ses. Yani adamlar sıktı da Mini 14 almam abi ben. Sevmiyorum. Benim kadro bu. VSS bu. VSS'nin mermisini alırım. Şunu al. Bizden bir şey yapıyorlar. Taştan. Gördüm. Şunu şöyle geçelim. Arkadaşlar önden de sıkan var, arkadan da. Yanımda da adam var. Altımda. Şu tarafta. Şuradan. Atladım mı önüne çıkacağım. Tamam abi, aldık biz bunu. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Anneye çıkalım. Bottu ha. Şu adam, alttaki adam vurduğum gerçekti de öteki bottu. Yani onu kabul edeyim de. Gördüm adamı.
Adamı da gördüm şurada. Öldüm lan. Öldüm abi, öldüm. Garanti öldüm abi. Şuna bak abi, cana bak. Şöyle yapayım da adam beni burada sansın. Adam ağzıma etti ya. Bence biz bir şöyle boostumuz basayım. Ne oldu ne olmaz. Oğlum kitim yok. Bak adam gördünüz değil mi? Ben bunu böyle bir sprey deneyeceğim. Köy alana bir like bassın. O adamda Kar 98 vardı da onu alsam mı? Ama şuradan da sıkan vardı. Onu bildiğim için ben şöyle bir hareket yapacağım. Şunu al, şunu da al. Öldük. Şunu bas. Şöyle adamların lootuna bir bakayım da. Gördüm abi adamı. Oğlum Türksün lan. Gözünü sevdiğimin ya. Kankam Türksün be. Türkler böyle bir şey yapar mıydı? Yani yapan çok da neyse. Karıştırmayak. Adam yatmış bekliyor ya. Yok böyle bir şey. Şu adamdaki Kar 98 alayım ben.
Burada da vardı bir loot. Onu da alacağım. Şunu al. Şunu da al. Abi ben şunu atayım ya. Zaten VSS oynayacağım için. Ya normalde de oynuyorum da şeyi ben. Uy 800. Çok nice. Teşekkür ederim. Tövbe tövbe. Şimdi şey yiyeceğiz ya. Neydi onun ismi? Telif yiyeceğiz. Neredeydi bu arkadaşımız? Burada bir yerdeydi. Neyse. Böyle hadi bir win yakışır bize ya. Ama kask tek yiyebiliriz. Şunu atmayayım. Şu kalsın. Niye atamadım? Şunu at. Ben kuşan değil. Şunu kuşan. Şunu bırak. Beyler hadi gidelim biz. 5 kill abi bence çok iyi ya. İlk de köy olanlar bir like tuş. 10 like'da yeni bir video gelecek yani demiş olayım da şimdiden. 100 abonede size bir güzel çekiliş yapacağım. Aranızdan bir kişiye Royal Pass vereceğim. 100 abonede. Ama aynen 100 100. 100 abonede bir kişiye Royal Pass. Adam canını susamış. Beyler bak biz şöyle bir gidelim de. Bu adam eninde sonunda çıkacak abi, gözükecek. Bir kişiye Royal Pass. Çekiliş yapacağım ama 100 kişinin arasında. Abi bak 100 abonede çekilişimiz var. Bir Royal Pass. Yani böyle 10.000 abonede bir yaparız bir şeyler ya. Şimdiden bir söz vermeyeyim de. Yaparız abi. 10.000 abonede bir şeyler yaparız. 1000 abonede 6-7 tane Royal Pass vereceğim. Yani 6 demeyeyim de en fazla 4 Royal Pass.
Yani benim de bir bütçem var arkadaşlar. Ben havalanı veriyorum ya. Gaza getirmeyin lan beni. Oğlum buradan çıktı lan bu. Sıktı. Ya yok, ben yiyorum galiba. Beyler bence biz alanı gidelim. Şuradaki evi kapalım. Dağı alalım biz. Ama dağda adam vardı bak, yüzde eminim. Ben buraya pusu kursam. Ana. Yemin ederim nasıl gitmez bu. Nasıl bulamadım ben onu ya? Ne güzel eşya almıştım. İşte ben bu 8x oynayamıyorum ya. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oğlum senin var ya şu anda ana. Tövbe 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 tövbe. Alan geliyor. Hemen boostumuzu basalım. 7 mermimiz var. Gördüm. Öldüm ya. Neyse bu videoyu paylaşacağım şimdi.